Herkese iyi akşamlar. Yıldızlı Sohbetler programımızın 3. bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Fenerbahçe'nin başarılı oyuncusu Ceren Kestirengöz. Dilerseniz hemen kendisi de katıldı zaten. Yayına davet edelim. Bekleniyor şu an. Katılacak yayınımıza.
Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Yıldızlı Sohbetler programımızın 3. bölümünü çekiyoruz ve seninle bir başka yıldızla beraberiz. Bağlantıda sorun yok galiba, değil mi?
Evet.
Bağlantı.
Yok, ben çok iyi duyuyorum.
Ben yorumlar geldikçe bağlantıda bir sorun olabiliyor. Yorumları kapatalım. Soru da geldikçe sorular kısmına düşüyor zaten.
Tamamdır.
O şekilde ayarlayalım. Sorular kısmına düştükçe de alırız yayınları. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, iyi gidiyor. Bu hafta ara verdik. Ligimiz de araya girdiği için bizim de ufak bir tatilimiz oldu.
Evet.
O yüzden dinleniyoruz şu an. Bakalım yeni yıldan sonra ikinci devre için başlayacağız.
Peki pandemi dönemi nasıl geçiyor genel olarak? Bunu da sorayım.
Yani çok eski düzenimizi özlediğimizi söyleyebilirim aslında. Yani seyircili oynamak olsun, dışarıda hani daha rahat hareket edebilmek olsun. Bunları hepimiz çok özledik sanırım. Hani şu an sağlıkla devam edebildiğimiz için şükrediyoruz tabii ki. Ama eskiyi özledik.
Tabii voleybol dışında sosyal hayatımızda çok fazla etkilendi.
Evet,
Sizin iki yerde çok fazla etkilendi sanırım. Ben o zaman şöyle bir soruyla size sorayım.
evet.
11 yaşında voleybola Vakıfbank'ta başladınız. Bir voleybolcu için Vakıfbank'ta voleybola başlamak bir şans mı? Bize o ilk yıllarından bahsederek bir anlatabilir misin?
Tabii ben 11 yaşında başladım.
Hı hı.
10 yaşında 2003'te spor okuluna gittim ilk Vakıfbank'ta. Açıkçası Anadolu yakasında oturduğumuz için eve yakın olması bizi birinci etkileyen şey oldu.
Hı hı.
Yani Vakıfbank'ta. Tabii ki Türkiye için çok önemli bir spor kulübü. Ben kulübün de bir şans olduğunu düşünüyorum ama bence çalıştığınız antrenörler çok önemli altyapıda.
Hı hı.
O yüzden nerede başladığınızdan ziyade kimle çalıştığınız çok önemli ve ben de çok şanslıydım bu konuda. Gerçekten çok iyi, çok değerli antrenörlerle çalışma fırsatı buldum. O yüzden böyle bir şans.
Peki Vakıfbank'a girdiğinde hani voleybola tabii ki de ilk başladığında nasıl hissettin? Heyecanlı mıydın böyle?
Evet.
O ilk yılların.
Yani şöyle o yaşa kadar da voleybol topunu elime çok kez aldım aslında.
Hı hı.
Ama hani teknik anlamında olsun, ilk defa bir takım ortamına girme o anlamında olsun, orası bir ilkti benim için. O yüzden ilk girdiğim günü hala dün gibi hatırlıyorum. Yani 10 yaşındaydım ama o hala dünkü gibi aklımda. Çok heyecanlanmıştım. O spor okulu kısmı biraz kısa sürdü zaten. Daha sonra küçük takıma çıktım.
Hı hı.
Orada da direkt maçlara çıkmaya başlayınca 11-12 yaşlarında o heyecana yaşamaya başladım.
Tabii çok küçük yaşta bu heyecanda yaşamak büyük bir şans. Ben şunu da sormak istiyorum. Annen eski voleybolcu, baban eski basketbolcu. Senin de voleybola başlamanda etkileri oldu mu? Aslında bir demecinde şunu da görmüştüm. Basketbola karşı bir hani antipati mi diyelim? Ne diyelim, temas sporu olduğu için.
Ya evet, biraz öyle bir durum oldu ama bunu denedikten sonra fark ettim. Yani önce basketbolu denedim. Dediğin gibi babam, evet, babam eski basketbolcu olduğu için önce onu denedim.
Yani deneme süreci olduktan sonra.
Onların beni herhangi bir yönlendirmesi yani zorunlu kılmak anlamında asla olmadı.
Hı hı.
Ama böyle bir şans verdiler sağ olsunlar. Önce basketbola gittim. Onu çok sevemedim açıkçası. Hani izlemeyi şu an çok seviyorum ama yapmak anlamında o anda çok hoşuma gitmedi. Daha sonrasında voleybol denemeye karar verdim. O kısa basketbol döneminden sonra voleybola başladım ve devam ettim.
Kendi isteğinle yani hani bir Peki aile bireylerinin de genel olarak sporcu olması, çünkü sporcu insanlar ayrı bir disiplindedir.
Evet, çok severek. Evet.
Sosyal yaşamlarında da olsun yani hani yanlışım varsa tabii düzeltebilirsin.
Evet.
Evde ayrı bir disiplin sağlıyor muydu aile içinde?
Ben doğduktan sonra diyeyim aktif spor kariyerleri bitmişti ama bence o düzen, disiplin dediğin gibi hayatlarında vardı.
Hı hı.
Biz de o şekilde kardeşimi de beni de o şekilde büyüttüler. Ama bu düzen ve disiplinin yanında bence destek olmaları, sporculuk anlamında anlamaları bu konuyu bana çok daha büyük katkı sağladı.
Hı
Beni yönlendirmeleri olsun, yani her zaman yanımda olmaları olsun.
hı.
O yüzden hani onların sporculukları beni çok olumlu yönde etkiledi baştan itibaren.
Tabii zaten hani aileyle bir kesiklik yok sanırım değil mi yayında?
Yok, ben duyuyorum.
<laughs> Ara ara kontrol ediyorum herhangi bir sıkıntı yaşamayalım diye.
Hı hı.
Aslında aileyle ilgili sorulara da gireceğim. Destekleri çok önemli. Özellikle küçük yaşta spora başlayan çocuklar için de. Şöyle bir soru sormak istiyorum. 2008 yılında altın madalya ve bir sonraki sezonda ikincilik yaşadığım Balkan Voleybol Şampiyonası'ndan biraz bahsetmeni istiyorum. Küçük yaşlarda da yaşadığım bir başarı. O yıllardan bize bahseder misin biraz?
2008'de Yunanistan'daki bizim ilk milli takım turnuvamızdı. Benim jenerasyonumun 92-93 doğumluların ve ilk turnuvamızda biz şampiyon olduk Balkan Şampiyonası'nda.
Hı hı.
Yani ilk tecrübede böyle bir başarı elde etmek hepimiz için çok büyük bir önem taşıyordu. Çok mutluyduk, çok heyecanlıydık ve çocuğuz daha yani baktığınızda 14-15 yaşlarındayız genel olarak.
Hı hı. Evet.
O yüzden o yaşlarda edinilen bu şeyin değerini aslında zaman geçtikçe daha da iyi anlıyor insan.
Hı
O zamana ait görüntüler, fotoğraflar var elimizde. Baktıkça böyle hala o günü yaşıyoruz. Daha sonrasında biz 4-5 yıl bu aynı kadro oynamaya devam ettik.
hı.
Çeşitli dereceleri almaya devam ettik. Bence Türk bayrağını temsil etmek, o yaşlarda buna başlamak çok büyük bir gururdu. Dediğim gibi yıllar geçtikçe değerini çok daha iyi anlıyoruz hepimiz. Ve güzel bir jenerasyonduk. Hani şu anda da birçok arkadaşım üst seviyelerde voleybol oynuyor o takımdan.
Hı hı.
O yüzden oradan bugüne işte 12 yıl olmuş.
Herkes bir şekilde voleybolun içinde kaldı.
Aslında o yıllardan sonra kariyerin için motive oldun mu diyebiliriz? Yani o yıllar mı seni kariyerin için motive etti?
Kesinlikle. Yani ben ilk milli takıma davet aldığım zamanı da hatırlıyorum o zamanlarda. Kulüpte antrenörüm beni çağırmıştı ve işte milli takım kampına gideceğimi söylemişti.
Hı hı.
İlk bunu duyduğumdaki heyecanım, mutluluğum, sonrasındaki işte takıma seçilme sürecim. Bunlar hep voleybola daha da bağlanmamı sağladı tabii ki. Sonuçta bunlar gerçekten hani çocuk yaşta özellikle bir insanı çok büyük motive edebilecek şeyler. O yüzden o milli takım yılları, zamanları bizim için böyle dört gözle beklediğimiz, çıkalım, oynayalım, kampa gidelim dediğimiz dönemlerdi.
Tabii gelelim şimdi Fenerbahçe'ye. Aslında bununla ilgili çok çok da sorular sorabilirim sana ama her şeyden önce 19 Temmuz doğumlusun. Yani 19.07 <laughs> gibi bir istatistik var.
Evet.
Doğum tarihinle ilgili nasıl geri dönüş alıyorsun? Ben şimdi hani Twitter hesabına da baktığımda görüyorum hani doğum günü kutlamaları falan hani direkt 19.07 çok güzel bir durum.
Evet.
Bununla ilgili nasıl geri dönüşler aldın?
Yani ben yıllarca doğum günümden önce özellikle Fenerbahçeli çevrem tarafından hani Dünya Fenerbahçeliler Günün kutlu olsun, sonra doğum günün kutlu olsun gibi mesajlar alıyordum. Tabii ki Fenerbahçe'ye geldikten sonra bunun daha da bilinmesiyle birlikte sosyal medyadan olsun, yine çevremden olsun böyle mesajlar aldım açıkçası. Hani her zaman önce Fenerbahçeliler günüm kutlandı, sonra doğum günüm. Ben de tabii ki bundan dolayı çok büyük gurur duyuyordum. Yani ben bu tamamen şans olmuş bir durum tabii ki ama ailem de koyu Fenerbahçeli olduğu için onlar da bu durumla çok gurur duymuş. Yani yıllarca böyle büyük bir mutluluk olarak yaşamışız hepimiz o günü yani. Ben de Fenerbahçe'ye geldikten sonra bunun tabii ki değerini, önemini çok daha fazla hissettim. Bana hissettirdiler.
Hı hı. Tabii doğar doğmaz hakiki bir Fenerbahçeli olarak doğmuşsun.
Evet, yani gelen yorumlarda şeyler oluyordu böyle işte ne kadar şanslısın işte biz de bugün de doğmak isterdik.
<laughs>
İşte böyle birçok yorum aldım yani geldikten sonra Fenerbahçe'ye.
Çok şanslı bir durum gerçekten. Peki araştırıldığında, bakıldığında birçok demecinde de Fenerbahçe'nin senin en büyük hayalin olduğunu görüyorum.
Evet.
Takımda hedeflerin neler? En büyük hayalin Fenerbahçe ya da şöyle sorayım, Fenerbahçe hayatının neresinde?
Yani ben başladığımda voleybola burası her zaman benim hedefimdi.
Hı hı.
Yani Tunç abiyle de konuştuğumuzda, Tunç abiyle çalışmaya başladığımızda benim için en önemli, yani en büyük hayalini kurduğum yerin burası olduğunu söylemiştim ona.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani öncelikle buraya geldiğim için, bu takımda olduğum için çok şanslıyım ve mutluyum. Böyle bir şeyin hayali çocukluktan kurulunca değeri çok daha büyük oluyor tabii ki. Yani Fenerbahçelilik çocukluktan başladığı için yani bunu da söylemişimdir. Statta büyüdüm diyebilirim ben. 6-7 yaşlarından itibaren babamla birlikte Fenerbahçe'nin her maçına gittik. Yani futbol maçlarına.
O yüzden hani o statta büyümüş biri olarak bu formayı giymek çok büyük bir şans ve gurur oldu benim için. Şu an burada işte geçen sene maalesef sezon yarım kaldı.
Hı hı.
Bu sezon yarıştığımız bütün kulvarlarda şampiyonluk hedefimiz var takımca tabii ki.
Hı hı.
Yani benim de buradaki şu an artık en büyük hedefim Fenerbahçe forması altında başarılar yaşamak, madalyalar kazanmak olabilir. O yüzden şu anki söyleyebileceğim hedef bu.
Peki Fenerbahçe'de değinmişken aslında soracağım dediğim gibi çok çok fazla soru olabilir ama aslında mevcut konumuyla ilgili, ligdeki mevcut konumuyla ilgili de ufak bir değerlendirme yapabilir misin?
Evet, yani şu an bizim iki tane ligden bir tane kupadan eksik maçımız var ilk devreye ait.
Hı hı.
Pandemiden dolayı ertelendi onlar. Oynadığımız maçlar sonunda şu an ikinci sıradayız. İşte Ocak ayında, yeni yılda bu erteleme maçlarını da oynayarak başlayacağız. Çok yoğun bir tempo, çok sıkışık maçlar. Haftada iki maç oynadığımız bir düzen vardı 2-3 aydır.
Hı
O yüzden yoğun bir tempo ama yani önümüzdeki yıl ikinci devre maçlarıyla birlikte tabii ki ligi bitirebileceğimiz en iyi noktada bitirip playoff'lara, işte Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci grup maçlarına en iyi şekilde hazırlanmayı hedefliyoruz şu an için.
hı.
Bence ikinci devre her şey çok daha iyi olacak bizim adımıza, öyle inanıyorum. Ve ligin sonuna yaklaştığımızda da umarım başarılı olan taraf biz olacağız.
Tabii zaten pandemiden sonra çok yoğun bir sürece girdiniz. Pandemiden sonra başlamak senin için bir zorluğu oldu mu tekrardan başlamanın? Çünkü bir sürü evden kaldık, çıkmadık.
Tabii yani evet, yani evde çalışabilsek de her ne kadar yani evdeki imkanlarla o asla sahadaki olduğu gibi olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani voleybol oynamak, topa dokunmak bunlar çok farklı hissiyatlar.
Hı hı.
O yüzden yani neredeyse 4-5 aya yakın bir süre evde kapalı kaldıktan sonra ilk başladığımızda tabii ki birçok sağlık anlamında da olsun, hani ritme girme anlamında da olsun sorun yaşadık hepimiz. Ama yine işte çalışarak, bunun tek çaresi çalışmak.
Tabii.
Ve iyi bir planlamayla çok şükür sağlıkla devam ettik yani. Ama zordu. Hani bu çünkü normalde hani verilen aralara benzemiyordu. Normaldeki arada hepimiz bir dönem tatil yapıp sonrasında özel bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Ama bu şartlarda maalesef evlerde kaldık ve o çalışma ortamı çok iyi sağlanamadı.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda bizi çok zorladı.
Hı hı. Şeyi de sormak istiyorum. Şimdi yayınımızın başında bahsettik tabii antrenörlerin de voleybol için ne kadar önemli olduğu. Tabii pandemi döneminde de evde kaldık. Aslında bu bir takım oyunu olduğu için yani antrenör, oyuncu hepsinin bir arada çalışması gerekiyor. Yani bu bir zorunluluk aslında. Peki sen dünya ve Avrupa şampiyonu bir hocayla çalışıyorsun. Onunla çalışmak nasıl bir duygu?
Evet.
Ben bunu da merak ediyorum. Eminim izleyenler de merak ediyordur.
Evet, yani ben çok mutluyum tabii ki öncelikle ve büyük bir şans olduğunu düşünüyorum bunun.
Hı hı.
Sonuçta Sırbistan milli takımı özellikle son yıllarda adından sıkça söz ettiren çok başarılı bir milli takım grafiği çiziyor. O yüzden onun antrenörüyle çalışmak bence her oyuncunun isteyeceği bir şeydir.
O yüzden mutluyum.
Tabii bizim de çok yakından tanıdığımız bir milli takım olduğu için. <laughs>
Evet, evet, sık sık karşılaştığımız.
Evet. Fenerbahçe ilk geldiğinde sen oyuncuları çok iyi tanıdığını söylemiştin. Bunun oyununa ne gibi etkisi oldu? Oyun için.
Yabancı oyuncular dışında birçok, yani hepsiyle hatta Türk oyuncuların daha önce oynama fırsatım olmuştu. O yüzden bence bu tabii ki olumlu yansıdı ve geçen sene ilk maçta forma şansı bulmuştum ilk maç dönemlerinde.
Hı hı.
İlk 2-3 maç oynadığımı hatırlıyorum. Orada tabii ki Fenerbahçe formasıyla çıktığım ilk maç, babam da tribünde, yani böyle gözlerim dolarak çıktım ve forma şansı bulduğum için ayrıca heyecanlıydım. Benim için iyi geçti. Bence yani Eda abla gibi, başta Eda abla gibi bir oyuncuyla o sahada yer almak çok büyük bir şanstı.
Hı hı.
O yüzden onlar çok çok yardımcı oldu. Daha önce milli takımda aynı formayı giydik, beraber sahada mücadele ettik ama dediğim gibi Fenerbahçe forması altında onunla mücadele etmek ve diğer işte takım arkadaşlarımın da desteği benim adıma güzel geçmesini sağlamıştı. Maçları da kazanmıştık.
Hı hı.
O yüzden hani onların daha önce onlarla oynamış olmak benim için bir avantaj oldu.
Tabii. Şey bir de iyi bir de eğitim hayatın da var. Biraz takılınca orada kaldım.
Hı hı.
Bir yayında bir sorun yok değil mi?
Geldi. Bende yok. Ben çok iyi duyuyorum.
Tamam, tamam. Şeyi de sormak istiyorum. Tabii voleybolu konuştuk. İyi de bir eğitim hayatın var aslında. Liseden, üniversiteden tabii hepsinden ayrı ayrı bahsedebilirim ama işletme bitirdin bölüm olarak.
Hı hı.
Bölümle ilgili planların var mı ilerisi için?
Şu an için yok. Yani şu an öyle bir şeyi daha düşünmedim açıkçası.
Hı hı.
Ama ben geçen sene Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümüne başladım. İkinci üniversite olarak.
Hı hı.
O yüzden şu an aslında o okula yani o okulla devam ediyorum. Hayatımdaki eğitim anlamında önceliğim orası. O yüzden yani oradaki derslerime yoğunlaşıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hangisini yaparım ileride, ne beni bekler bilmiyorum ama elimde böyle de bir şey bulunsun istedim. İçinde bulunduğum sporu daha bilimsel şekilde bilmek ve anlamak adına.
Hı hı.
O yüzden ikinci üniversiteye başladım. Hani işletme bölümü de güzel bir bölümdü benim için. Ya dört, evet, evet, isteyerek kaydoldum.
İsteyerek yazdın galiba. Hı.
Matematiği sevdiğim için hani işletme daha yakın geldi o dönemde. Şimdi de böyle bir yolda bulunsun istedim elimde ve böyle bir ikinci üniversite serüvenine başladım.
Tabii aslında başlarda yayının başında bahsederken ailenin çok destekçin olduğunu bize söylemiştin. Ben şöyle bir sorun gözlemliyorum. Yani yakın çevremde olsun ya da bütün spora başlamak isteyen diyelim, hani branş ayırt etmeksizin ailelerin şöyle bir yargısı oluyor.
Hı hı.
Ya derslerini çok çalışacaksın ya sporunu yapacaksın. İşte sen aslında bu yargıları kırmış oluyorsun şu anda. Hem iyi bir eğitim hayatın var hem iyi bir kariyerin var Vakıfbank'tan başlayarak bugüne kadar getirdiğin. Bu konuda neler söylersin? Çözüm önerilerin ne olur yani ailelerin bu tutumuna karşı?
Yani bence benim 15-16 yaşında Saint Joseph'e girdiğim dönemden, işte ondan önce Bilfen'de okudum.
Hı hı.
Üniversitede Bahçeşehir Üniversitesi 4 yılda bitirdim. Hani bunların hepsine baktığım zaman baştaki en büyük destekçi aile tabii ki.
Hı hı.
Yani ailenin bu noktada çocuğun ikisini birden yürütebileceğine inanması ve inandırması gerekiyor. Benim en büyük şansım bu oldu açıkçası. Ailem bu konuda beni her zaman ikisinin de birlikte yürüyebileceği hakkında destekledi. Dediğin gibi bu ikileme sürüklenen çocuklar olduğu bir gerçek. Ama bunu aileler yapıyor. Yani çocuk çünkü bunu ne kadar bazı zamanlar böyle kendisi sadece spor istese de eğitimi ikinci plana atsa da aile burada devreye girip ikisini birden yürütebileceğini inandırabilirse çocuğu bence sorun ortadan kalkar. Ama dediğin gibi Türkiye'de hani aileler maalesef bunu bazen bir seçenek gibi sunuyor. Hani benim burada söyleyebileceğim ilk şey çocuğunuzu bir seçime sürüklemeyin. İkisinin birlikte yürüyebileceğinin çok canlı örnekleri var. Hani ben de bunu başardım. Şu an çok genç arkadaşlar var.
Hı hı.
Benim de takım arkadaşım var. Gerçekten iyi liselerde, iyi üniversitelerde okuyup bu seviyede de voleybol oynuyorlar. Hani bu örnekler yıllar içinde çok arttı. O yüzden hani asla yapılamaz diye düşünülmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Aksine ikisi bir arada yürüdüğü zaman asıl daha değerli oluyor.
Evet. Tabii aksi takdirde çocuğun da özgüveni düştüğü için ne derslerde ne sporda başarılı olabiliyor. Aslında bu şundan da kaynaklı olabilir.
Evet.
Türkiye olarak genel olarak bahsediyorum. Voleybola çok fazla ilgimiz yok açıkçası. Hani belirli bir kitle var. Aslında takip etseler hani sizin gibi değerli sporcuların nasıl eğitim hayatıyla spor hayatını bir arada götürdüğünü, kariyerinde nasıl başarılar sağladığını tam olarak gözlemleyebilseler aslında hani çocukları da bu şekilde yönlendirebilirler. Tabii konuyu şuraya getireceğim, biraz bağladım bunu ama <laughs> Türkiye'de voleybol olan ilgi, çünkü hani gerçekten ailelerin de ilgisi olması gerekiyor, çocukların da ilgisi olması gerekiyor.
Aha.
Sence ne seviyede voleybola olan ilgi?
Yani benim başladığım zamana kıyasla şu an çok daha arttı tabii ki.
Hı hı.
Yani 2008-2009 yıllarından itibaren ligimizin seviyesi çok çok artmaya başladı.
Hı hı.
Ben o yıllara kadar hatırlıyorum İtalya Ligi, yani şu anda da tabii ki önemli liglerden biri ama o zaman için çok daha ileri seviyede bir ligdi bize göre. Fakat biz 2009-2010 yıllarından sonra Avrupa arenasında olsun, kulüpler bazında olsun, milli takım bazında olsun bence çok büyük bir ivme kazandık.
Hı hı.
Ve bunun etkisinde ilgi de doğru orantılı olarak arttı. Tabii ki hiçbir zaman bir futbol gibi olmadık.
Hı hı.
Yani maalesef bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Ama en azından daha böyle bilinçli voleybol seyircisi, özellikle Fenerbahçe'de bunun yani en fazla olan takım yani olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Gözlemlediğim kadarıyla. Yani bilinçli voleybol seyircisine sahip bir takımız. Çok şanslıyız bu konuda.
Ama yeterli mi? Değil tabii ki. Yani bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. İşte sosyal medyada olsun, görsel basında olsun bir şekilde yer alıyoruz. Ama ben çok yeterli bulmuyorum maalesef. <laughs>
Tabii başarılar ışığında sosyal medyada yer bulabiliyor. Futbol dışında tüm branşlar öyle söyleyeyim yani.
Evet. Evet, bir de galiba o kadar gerçekten her nasıl söyleyeyim kategoride, yaş kategorilerinde, altyapılarda, A milli takımda, işte kulüpler bazında, Avrupa'da o kadar dereceler, o kadar büyük başarılar geldi ki herhalde buna alıştırdık biraz da yani. Bu da burada bizim voleybol camiası olarak yaptığımız bir şey oldu. Hani insanlar bunu artık çok büyük bir başarı olarak görmüyor ama aslında yapılanlar gerçekten çok çok büyük işler oldu yani yıllar içinde.
Çok çok.
Artık hangisini sayacağımızı şaşırdık. Yani en son geçen sene olimpiyatlara gitme hakkı kazanmış olmamız bile takım sporları adına çok büyük bir başarı oldu. O yüzden bence Türkiye'yi en iyi temsil eden spor branşlarından biriyiz.
Tabii zaten ilk yayınımızda sevgili Özge Kırdar'la da konuşurken hani biz çok iyi başarılar elde ediyoruz. Hani daha artık ne yapabiliriz? Ama televizyonu açtığımızda yine futbol konuşuluyor. Yine sabahlara kadar futbol sohbeti.
Evet,
Hani nasıl yani nasıl düzeltebiliriz bunu? Bilmiyorum. Hani biz bir yere kadar tabii hani biz elimizden geleni yapıyoruz.
evet.
İnsanlar da basında görmedikçe artık önemsizleştiriyor mu? Hani nasıl düşünüyorlar bilmiyorum. Onların kafa yapılarını çok anlayamıyorum ama bir şekilde de basının yer vermemesinden kaynaklı diye düşünüyorum.
Evet, onun da etkisi var. Dediğin gibi ilgi eksikliği de var.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef hani biz buna birazcık alıştık yani. Keşke alışmasak ama hani bu giderek artan bir grafik olması bile mutlu ediyor tabii ki şu aşamada.
Evet, aslında az önce Sırbistan'dan da bahsettik. Sırbistan'da voleybol, basketbol, futbol hani tüm branşlar aslında çok başarılılar tüm branşlarda ve aynı oranda da çok takip ediliyor. Aslında bir Sırbistan neden olmayalım? <laughs> Olabiliriz.
Tabii ki, tabii ki. Bence de yani şu an için zaten dediğim gibi yakaladığımız başarılar kulüp bazında özellikle gerçekten çok büyük istatistikler var.
Hı hı.
Yani şu an tam sayıyı söyleyemesem de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yani son 10 yılda en az 6 kez ülkemize geldi.
Hı hı.
Bu çok büyük bir başarı.
Hı hı.
Yani farklı farklı kulüpler bunu kazandı. A milli takımda keza öyle. Avrupa'daki dereceler olsun, olimpiyata gitmemiz olsun.
Hı hı.
Yani bunlar çok büyük başarılar ve hani dediğim gibi yani en başarılı branşlardan biri olduğumuzu düşünüyorum ben de.
Az önce de seyirciden bahsettik. Fenerbahçe seyircisi senin için ne ifade ediyor? Bunu da sorayım, merak ettim.
Yani ben kendimi oraya da ait hissediyorum aynı zamanda. Yani öyle bir içimden gelen bir durum olduğu için hatta en son maçta yedekler tarafında artık salon o kadar boş ve sessiz ki biz kendimiz taraftar olup yani arkadaşlarımızı destekledik böyle.
Hı hı.
Marşlar söyledik kendi içimizde böyle havlularımızı salladık falan. Yani onların eksikliğini çok hissediyoruz. Yani onlar bu takım için her şeyden önemli diyebilirim. Onların desteğiyle Yani benim onlarla oynama fırsatım çok az oldu maalesef. Transfer olduktan sonra işte 6 ay içinde bu pandemi durumu ortaya çıktı.
Hı hı.
Ama yani o 6 ayda bile oynadığım dolu tribünlerle olan maçlarda onun değerini anladım. Yani çok çok önemli bence Fenerbahçe'de taraftar.
Tabii şu an çok çok büyük bir sağlık sorunu olduğu için hani bizim de elimiz bağlı aslında, biz de istiyoruz görmek.
Aynen, maalesef.
İnşallah bu durum bir an önce geçer, eski halimize geri döneriz diyelim.
İnşallah, inşallah. Onları çok özledik çünkü.
Tabii ek bir soru sormak istiyorum ben sana. Shining Star senin için ne ifade ediyor?
Tabii. Shining Stars benim için aile diyebilirim. Bu yolculuğa, yani kariyer yolculuğuma başladığımda hani tanıştık, oturduk, konuştuk ve hani belli hedefler koyduk. O zamandan itibaren, ilk günden itibaren bu aile olgusunu hissettim aslında ama yıllar geçtikçe bunun çok daha sağlamlaştığını söyleyebilirim. Karşılıklı gerçekten güzel ilişkiler içerisinde yürüttüğümüz bir, yani hem iş hem abi hem Tunç abi hem Barış abi ikisiyle de.
Hı.
Şimdi sizler de eklendiniz. Çok daha büyük bir aile olduk. O yüzden aile diyeyim ben tek kelimeyle. <laughs>
Peki çok teşekkür ederim değerli sohbetin için.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar dileyelim o zaman.
İyi akşamlar. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar dileyelim.
Ben buradan kapat.